Eğer kanser prostatın içerisindeyse o zaman bizim bu hastalara sinir koruyucu prostat kanseri ameliyatı yapma şansımız var ve bu ameliyatları bir robot eşliğinde yaparsak eğer açıkçası çok daha iyi sonuçlar elde ediyoruz. Robotik cerrahi ile iyi bir cerrah tarafından yapıldığı zaman ve kanser prostatın dışına yayılmayıp da sinirleri koruyabildiğimiz zaman on hastanın yedisinde sekizinde cinselliği koruyabiliyoruz. Ameliyattan sonra çok erken dönemde veya e, ameliyattan sonra iki üç ay içerisinde cinselliği de başlayan, yani ereksiyonları sağlanan hastalarımız da oluyor. Kanseri çok agresif olmayan hastalar var. Bu hastaları da Hi-Fu dediğimiz fokal tedaviler yapıyoruz. Yani prostatın hepsini çıkartmıyoruz. Prostatın içindeki kanserli alanları yok ediyoruz ve genellikle de sinirler bu işten pek zarar görmüyorlar. Yani hastalar hem ereksiyonlarına sahip olabiliyorlar hem de boşalma fonksiyonlarını normal bir şekilde yerine getirebiliyorlar. Genç, aktif, dinamik ama agresif kanser olmayan hastalar için Hi-Fu kabul edilebilir bir çözüm gibi gözükmekte. Prostatın içerisinde daha fazla alanı tutmuş fakat kanserin prostat dışına çıkmadığı hastalarda robotik cerrahiyle sinirleri koruyarak yapılan bir cerrahi sonrası cinsel hayata devam etmek son derece mümkün.